Mesela Kur'an-ı Kerim'in e, böyle tahta parçalarına, kemik parçalarına, düz kemik parçalarına, e, düz taşlar üzerine, deriler üzerine e, yazılmış ayet ayet Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında hem yazdırıyor, vahiy katipleri var. Bunu özellikle söylüyorum. E, adam diyor ki Kur'an diyor kaç sene sonra yazılmış. Hayır efendim, bizzat Resulullah zamanında nazil olduğu anda <clears throat> evvela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ezberliyordu. Hatta <clears throat> Kur'an-ı Kerim'de var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayetleri kaçırıveririm diye böyle tekrar edermiş. Ayet var. Endişelenme diyor. Biz Habibim endişelenme, biz senin onun kalbine yerleştireceğiz. Ayet var burada Kıyamet Suresinde. Hemen yanında vahiy katipleri var. Özel, maaşlı. Bunların isimleri de var. Hemen yazıyorlar buldukları şeylere. Bunlar tabii götürüyor. Herkes yazdığını evine götürüyor. Öyle. Neden bunlar bir kitap haline getirilmemiş? Çünkü vahiy geliyor. Peygamberimiz sağ olduğu sürece vahiy geliyor. İnsanların durumlarına göre, e, o günkü olaylara göre vahiy geliyor. Resul-i Ekrem Efendimiz irtihal buyurunca bitmiş, vahiy bitmiş, daha vahiy yok. Bitmiş, ancak ondan sonra kitap haline getirebilirdi. Hazreti Ebu Bekir zamanında Yemame Savaşı olmuş. Yalancı peygamberler var, türemiş. Onları tepelemiş Hazreti Ebu Bekir, onlarla uğraşmış. Hepsini disipline etmiş. İşte o zaman bir harpte birdenbire yetmiş tane şehit vefat etmiş, şehit olmuş. Sahabi hafız şehit olmuş. Hazreti Ömer demiş ki bu iş önemli. Ebu Bekir demiş herkeste mevcut olan o yazılı sayfaları toplayalım, Kur'an'ı mushaf haline getirelim. Ebu Bekir ve diğer sahabe peygamber ne yaptıysa onun dışında bir şey yapmamaya kesin kararlı insanlar. Ömer demiş, Resulullah'ın yapmadığı şeyi bana nasıl ten tavsiye edersin? Resulullah yapmadı bunu. Tabii yapmadı ama demiş Ebu Bekir. Çünkü Resulullah devamlı vahiy geliyordu. Vahiy bitmedi ki nasıl kitap haline getirsin. Onun için yapmadı. Ebu Bekir demiş öyle de olsa ben Resulullah'ın yapmadığını yapmam demiş Ömer. Fakat orada bulunan sahabe işte orada da meclis karar veriyor bu işe. Demişler ki Ömer haklı. O sayfaları toplayalım, bir araya getirelim. Kur'an zayi olmasın, kaybolmasın. Müslümanların ana temel kitabı meclisin kararına boyun eğmek zorunda kalmış. Ebu Bekir Efendimiz peki öyleyse demiş. Musaf, musaf haline getirilmiş. Şöyle iki kabın arasında Kur'an'ın tamamı var ya şimdi elimizdeki. Ebu Bekir Efendimiz zamanında bunlar bir araya getirilmiş.
Ondan sonra Hazreti Osman zamanında ülkeler çok genişlemiş. Altı nüsha yapmışlar ondan, istinsah etmişler. Böyle şahitli, senetli, sepetli topluyorlar. Ondan sonra da vahiy katiplerine karşılaştırılarak böyle herkesin süzgecinden geçtikten sonra altı nüsha, elhamdülillah bir nüshası da bizim burada Türk İslam Eserleri Müzemizdedir. Dünyanın muhtelif yerlerinde var. Ee, şimdi bazıları efendim Kur'an sonra, hayır, Kur'an indiği gibi yazılan tek kitaptır. Tevrat çok sonra yazıldı, İncil çok sonra yazıldı. Artık buralara girmeyelim. İndiği gibi yazılan, olduğu gibi günümüze kadar gelen tek ilahi kitap Kur'an-ı Azimüşşan'dır.